Şimdi soğuk lastik 1. Dönerken gaz açma mevzusu 2. Motoru gereğinden fazla yatırma mevzusu 3. Bu da çok büyük bir problem. Bak, kontra vermemek de çok büyük bir problem. Fazla kontra vermek de çok büyük problem. Motorun çok dibine, şuralara bakmak da problem. Buralara bakmak da problem. Şurası. Motosiklet üzerinde diğer her şeyde olduğu gibi fazlası zarar bu yapılanların. Burasının bir kavşak olmasının bir önemi yok sevgili arkadaşlar. İçeriden girme. Giriyorsan motorun dışarı gitmesine müsaade et. Sağ şeridin sağına doğru gitmesine müsaade etmezsen, araba gibi sol şeritte kalmaya çalışırsan içeriden girdiğin bu virajda yatırdıkça yatırmak zorunda kalırsın motoru. Burada bir gaz açma yok, bir şey yok, duyuyorsun. Fakat lastiğin kötü olabilir. O anda lastiğin soğuk olabilir, basıncı doğru ayarlanmamış olabilir, asfalt kötü olabilir, her şey olabilir. Benim anlattıklarım zaten kaza riskinizi minimalize etmeniz için uygulamanız gereken şeyler. Şunu diyebilirsin bana. Abi biz oradan döndük. Ya hiç de bir şey olmadı. Böyle döndük, 20 ile gidiyorduk biz de. Olabilir baba. Bu sana olmaması o anda benim söylediklerimin yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Senin o anda şansının yaver gittiği, işte lastiğinin daha iyi olduğu, lastiğinin daha sıcak olduğu, basıncının iyi ayarlandığı, efendime söyleyeyim bu arkadaş kadar motoru yatırmadığın anlamlarına geliyor. Benim söylediğimin doğruluğu yanlışlığıyla bir alakası yok. Şu anda bu arkadaşın düşmesiyle senin burada düşmemiş olman. Varyasyon çok fazla. Araba gibi düşünmeyin motosiklete. Bu değişkenler muazzam bir etkiye sebep oluyor. Hakikaten biliyorsanız motosikleti şöyle bir örnek vereyim. Lastiğinizin basıncını 2 PSI düşürün, 2 PSI çıkarın. Aradaki dağları bir hissedin bakayım. O motorun birden nasıl böyle Shakira'ya dönüştüğünü. Oğlum şunu gif yapmayın bak. Bak tadımız kaçmasın.